Merhaba. Kadın orgazm olabilir mi? Çok net, evet. Kadınlar orgazm olabilir. Kadınlar cinsellikten keyif alabilir ve kadınların bedeni, ruhu, e, sevişmenin ya da mastürbasyonun sonunda hazın doruklarına vararak birkaç saniye kadar bu an hiç bitmesin dedikleri ve sonunda e, gevşemeyle birlikte rahatlamanın geldiği bu orgazm e, anını yaşayabilir. Kadının vajinasında e, orgazm için gerekli olan tüm ihtiyaçları mevcut. Sadece bunu keşfetmeli ve keşfettiği bu yeteneğini geliştirmelidir. Yani e, orgazm olmak sadece erkeğin e, yaşadığı bir şey değil, bütün kadınların yaşayabileceği, deneyimleyebileceği ve e, isterlerse, arzu ederlerse e, her sevişmenin sonunda e, bunu, bu hazzı yaşayabilecekleri bir e, vücutlarının armağanıdır diyebiliriz. Teşekkürler.